Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün PEKKA destesiyle oynayacağız. Bir önceki destemde dev iskelet destesi paylaşmıştım. Ondan önce Mega Şövalye, şimdi de PEKKA. Bakalım PEKKA destesi iş yapacak mı? Ben bu desteği kendime göre ayarladım arkadaşlar. Sizler de deneyebilirsiniz eğer güzel iş çıkarırsa. PEKKA ile başladı rakip. Biz de PEKKA ile başlayalım. Senin PEKKA'n var da bizim PEKKA'mız yok mu? Köprüde buluşsunlar. Şöyle Mega Minyon'la tepesinden indireceğim arkadaşlar. Şurayı elektro tutar zaten. Çok güzel. Şimdi koç binicisiyle elektronun önünden devam edeceğim. Bir kere vurabilir misin PEKKA? Vurdun. Çok güzel. Dart Goblin de gitti. Fazla iksiri kalmadı rakibin. En fazla çarpma vurur. Aynen öyle. Ufak ufak yoklayacağız arkadaşlar. Hemen evrimli Pekka'mızda bir domuz binicisini indirelim. Çok güzel. Pekka'sı yetişmez muhtemelen rakibin. Fişekçiye karşı okumu kullanacağım. Şöyle bir Mega Minyon indireyim. Güzel. Elektro tutar zaten orayı. Gayet başarılı. Şimdi koçbaşıyla devam edeceğim arkadaşlar. Çarpmasını da çıkarttı zaten. Şöyle sağ tarafa bir fıçı atacağım. Rakibi darlamak lazım. Fişekçiyi yaşatmayalım arkadaşlar. Fişekçi ne kadar çok yaşarsa bizim için o kadar çok zarar demektir. Soldan Pekka'mız gide dursun. Şimdi şöyle bir elektro büyücü atacağım oraya. Evrimli koçbaşımız var. Gayet güzel. Sol tarafa tekrar bir fıçı atacağım. Çok güzel. Sol taraf gitti. Pekka'ya vurdurmayalım. Fişekçiyi yaşatmayalım dediğim gibi. Şöyle bir elektro büyücü orayı gayet rahatlıkla tutar arkadaşlar.
İlk galibiyetimiz bu şekildeydi. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Vakit kaybetmeden. Sizlerin vaktini almak istemiyorum. Devam edelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Dev iskelet destesi gayet eğlenceliydi arkadaşlar. Kanalımdan seyredebilirsiniz. Bu deste de güzel aslında ama biraz ağır kaçıyor. Şöyle Pekka'yı geriden bırakacağım. Evet, XY oyuncusu. Çok güzel. Şöyle ufaktan Mega Minyon vursun biraz. Zaten X yayına gereğinden fazla iksir harcadı. Şimdi köprüden fıçı atabiliriz. Oo, tomruk var. Her şey var adamda. Olsun arkadaşlar. Şöyle geriden şövalye bırakacağım. Evrimli Pekka'mız gelmek üzere. Ben Pekka'yı koyduğum anda X yayını sol tarafa koyacaktır muhtemelen. Tesla koydu. Çok güzel. Şöyle bir oklarla okçular temizleyelim. Çok güzel arkadaşlar. Koçbaşıyla darlayalım biraz. Gayet güzel. Sol tarafa iyi hasar çıkardık. Tomruğunu bir elinden çıkartsın. Şöyle sol tarafa bir fıçı atacağım. O alev topu da var. Sağ tarafa hemen X yayı koyacaktır muhtemelen. O yüzden Valkür'ümüzü bir koyalım oraya. Şöyle elektro büyücü. Arkadaşlar sağ taraftan Pekka ile gidip sol taraftan koçbaşıyla almayı deneyeceğiz. Çünkü sağ taraftan biz hasar yedik. X yayını kurdurmak istemiyorum.
Aynen böyle arkadaşlar. Şimdi koçbaşımızı atabiliriz sağ tarafa. Bir de Valkür koyalım oraya. Şimdi şöyle bir fake fıçı atacağım sol tarafa. Soldan Pekka ile çıkacağım arkadaşlar. Göndereceğim koçbaşımı. Her şeyini verdi arkadaşlar. Kendini uyanık zannediyordu vatandaş ama bitti. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bekleyelim arkadaşlar. Rakibin atak yapmasını bekleyeceğim. O Lavtası oyuncusu gayet güzel. Sol taraftan Pekka ile çıkabiliriz. Sol taraftan Pekka'yı koyalım ki arkadaşlar ya Lavtas'ını destekleyecek ya da Pekka'yı savunmak amacıyla sol tarafa koyacak. Lavtas'ını boşta bıraktı. Olsun, bizim için daha güzel. Hemen şöyle bir elektro büyücü en güzelinden. Gayet güzel. 3 kulesini alacağım arkadaşlar. Hiç affetmeyeceğim. Şöyle bir oklar. Çok güzel. Hata yapanı affetmeyin arkadaşlar. Çok güzel. Vur Pekka. Bir kere daha vurabilirsin. Bir kere daha vurursun. Vuramadan. Olsun. Sağlık olsun. Gayet iyi iş çıkardık. Elektromuz hala çalışıyor orada. Oo güzel. Soldan bastıracağım arkadaşlar. 3 kule fırsatını kaçırmayalım. Cehennem ejderhasını elektroyla kestiğimiz zaman zaten iş bitti. Çok güzel. O gelsin arkadaşlar. Ben şöyle şövalye atacağım. Lavtasına hiçbir şey atmamıza gerek yok. 3 taca gideceğiz zaten. Çok güzel. Elektro bırak lavtasını gitsin o. Aynen öyle. Kolay bir galibiyet oldu bizim için.